Yankılandı. Ergenekon tutuklusu Fatih Hilmioğlu Canlı Gazete başlamadan kısa süre önce tahliye edildi. Kararı Anayasa Mahkemesi bu sabah almıştı. Hilmioğlu kendisini bekleyen kameralara ve sevdiklerine konuşurken aklı cezaevindeydi. Sağlık sorunları nedeniyle tahliye edilen eski İnönü Üniversitesi rektörü içeride durumu benden daha ağır olanlar var dedi.
Silivri cezaevinden çıkışta Fatih Hilmioğlu'nu sevenleri ve basın ordusu karşıladı. Bir açıklama yapan Hilmioğlu, yargılanan insanlar bunun kumpas olduğunu biliyor dedi.
Bu davada yargılanan insanlar ve sanıkların müdafileri altı yedi yıldır sürekli olarak bu davanın bir tertip olduğunu, bu davanın bir kumpas olduğunu ve ortada bir örgüt veya darbe teşebbüsü olmadığını defalarca söylediler. Uzun tutukluluk nedeniyle gerçekleşmişse, ki ben beş yıla yakındır cezaevindeyim, söylemek istediğim şu, benden daha uzun süredir cezaevinde bulunanlar var. Yok eğer bu tahliye hastalık nedeniyle gerçekleşmişse, burada da hekim olarak söylemek isterim ki benden daha ağır hastalar var.
Açıklamanın ardından kameraların karşısına Fatih Hilmioğlu'nun kardeşi ve avukatı Hayati Hilmioğlu geçti. Kararın sadece altı ay geçerli olmasını eleştirdi.
Yalnız bu tehri, tedbiren tahliye yetkisi süreli, altı ay süreli. Bu altı ay süre içerisinde esas yetkili mahkeme dosya üzerinin, dosyanın esası hakkında karar vermezse tekrar Fatih Hilmioğlu cezaevine dönüyor.